Bak.
Oru.
Sen. Aşkım var aşkım. Ya.
Oru. Karı da yani Allah kol versin. Ananı sikeyim.
Korktun mu? Ha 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 ha.
Bekle bekle bekle.
Ha doğru, sen ondan oynuyordun, bu da oynuyorsun.
Vermedi amına koyayım bana.
Uy, sokuyoruz mu?
Ya siktir.
Ha, sokuyoruz mu lan? Karı bayıldı amına koyayım.
Ya bana vermiyor oğlum topu.
Portal mı?
Atsana ya Itachi. Geri zekalı. Geri zekalı. Benim takımdaki malı kim aldı onu?
Uy. Uy. Amına koyayım ayağım.
Ya P C geleceğim bekle ya.
Uy, sokmuşuz gorillere. Bam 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 bam. Al al götüne sok. Al al al. Al.
Bekle bekle. Tamam, video kaydını neyle açıyorduk?
Saz pişman ol.
Video kaydını neyle açıyorduk?
Ben bilmem. F on iki o.
F on iki mi? Tamam buldum. Alo. Tamam. Evet. Şu malı benim takımdan alın yeter ama.
Kim, kalecini mi?
Ka koşma tuşu ne? Heh. Kaleci! Ka vurma tuşu ne? Atma tuşu ne? Ananın. Nereye gitti lan? Ya aldım ama vallahi diyorum aldım ya. Aldım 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 ananı sikim aldım ya. Aldım vallahi diyorum vah. Bu arada ben vallahi diyorum aldım ya.
Mal. <laughs> Fake attı ama.
Oo! Sen mi attın?
Ha, ultiyi neyle kullanıyoruz? Tamam kanka, eyvallah.
Maşallah abi sen de çok iyi kalecisin. Ay, kaleci diyorum.
Sikerim hepsini. Övüyor mu seviyor mu? Geliyor geliyor. Ananın ama. Orros hile sik. Koş koş koş. Koş koş. Eee, al pas diye. Ee, ne yapacak bu? Ayağında siktim o topu. Ayağında boşaldım o topa. Sana val... Bir şey diyeyim mi o kız? Koş. Koş aslanım koş. <laughs> Lan Yusuf.
Work, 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 work.